Hepinize iyi günler dilerim. Bugün de sizlere hatıramda ve anımda kalan e, Muazzez ABACI ile bir diyalogumuz oldu. Onu size e, bildirmek istedim. Bir gün yine Pendik'teyim. Bir arkadaşım telefon etti. Bosch Siemens Profilo bayisi e, Vedat Bey, Vedat Yeşilyurt. Ziya Bey bir kahve içelim dedi. Dükkana yanına gittim. E, kahve içiyorduk. Dedi Muazzez Bacı'nın dedi bir elektrik işi var. Tuzla'da, villada dedi. Gider misin? Ben giderim dedim. Tamam dedi. Adresi verdi. Telefon etti. Ve ben motora atladım. on beş dakika sonra Tuzla'da Muazzez Bacı'nın villasındayım. İçeriye girdim. Oradaki çalışanlar, elemanlar falan beni karşıladılar. Havuz başına oturduk. Ve birer kahve içmeye başladık. Kahve içeriden işte ileriden, geriden, şundan bundan bahsederken epey muhabbet ettik. Ee, içeride olan tesisattaki işlerini bitirdim. Giderken yine beni bırakmadı. Yine bir havuz başı yaptık. Yine bir kahvesi içerken ben yanında özellikle plakı götürmüştüm. Ve plakı kendisine imzalaması için sundum. E, plak eline alınca çok şaşırdı. Çok sevindi. Lütfen dedi bu plakı bana ver dedi. Sana dedi on tane C D vereyim dedi. Hayır dedim, olur mu dedim ya. Bu plak dedim benim hayatımın plakı dedim. Ben bu plakı size veremem dedim. Kusura bakmayın dedim. O çekişiyor, ben çekişiyorum. Ben nitekim bir kahve daha içerek plakımı da aldım. Oradan kurtuldum. Ve böyle bir anımız oldu. Çok tatlı bir anımız oldu. Oradaki her işlemlerden ne olursa olsun beni çağırıyordu. Kendi işlerine gidip yapıyordum. Ee, şimdi size mazimde kalan bu plakı çalıp dinletmek istiyorum. Ve bu plakla beraber yine Akan Sineması önünden geçerken makinesi Emin de oradaydı. Artık askerlik günlerimizde başlıyordu askerlik. E, dedi Ziya Bey, Ziya Bey dedi, sana da plakı çalalım da dinle de git dedi. Ve Akan Sineması'nın önünde de o plakı dinledik. Şimdi ben de size dinleteyim bu plakı.
Söyleme bilmesinler bu aşkın bittiğini. Neden beni bırakıp terk edip gittiğini. Söyleme bilmesinler bu aşkın bittiğini.
Beni bırakıp terk edip gittiğini. Yolumuz ayrılsa da dost kalalım seninle. Yalan olan sevgimiz düşmesin el diline. Yolumuz ayrılsa da dost kalalım seninle. Yalan olan sevgimiz düşmesin el diline. Hiç kimse dolduramaz kalbimdeki yerini. Yok artık benim için senden başka sevgili. Hiç kimse dolduramaz kalbimdeki yerini. Yok artık benim için senden başka sevgili. Biliyorsun çekemez, hep kıskanırlar bizi. Biliyorsun yıllarca çıkmaz iftira izi. Biliyorsun çekemez, hep kıskanırlar bizi. Biliyorsun yıllarca çıkmaz iftira izi. Bırak gizli sırrımız içimizde yaşasın. Bırak o güzel günler hatıralarda kalsın. Bırak gizli sırrımız içimizde yaşasın. Bırak o güzel günler hatıralarda kalsın. Hiç kimse dolduramaz kalbimdeki yerini. Yok artık benim için senden başka sevgili. Hiç kimse dolduramaz kalbimdeki yerini. Yok artık benim için senden başka sevgili.
Senden başka sevgilim. Teşekkürler.